Yine baştan yeni yeni maçlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün bedava UC olayına bakacağız. Biliyorsunuz daha önceden midasbuy'da vardı ve arkadaşlar artık şey yazmaya başladı. Abi UC vermiyor, başka şeyler vermeye başladı diyorlar. Bugün bir denemesini yapacağız. Bakalım UC verecek mi bedava? <clears throat> Ayrıyeten oyuna yeni etkinlikler gelmiş. Onlara bir bakacağız. Redeem code olayları falan varmış. Onları da inceleyeceğiz. Ondan önce hemen bir iki soru var. Berkay Özsan, abi cevaplarsan sevinirim. Weekend'de Temmuz ayında geri mi gelecek? Yani Haziran'da beta çıksa Temmuz'da gelir. 1.5'te geliyor çünkü. Mehmet abi soru, klanda oda kartı açılmıyor. 10 günden fazla süre geçti. Nedenini söyler misin? Kontrol edelim. Normalde 10 günden sonra şey olması lazım. Orası açık olması lazım. Kilitli şu an. Aa, şey de yazmıyor. Tıklasak. Burayı kapatmışlar. Aynen, sanki çalışmıyor burası. <clears throat> Normalde süresi yazardı. İşte 2 gün var, 1 gün var diye. Evet, şimdi sorular bu kadar. Hemen bir <clears throat> etkinlik kısmına bir geçelim. Şöyle bir etkinlik gelmiş. Bu büyük ihtimal Titan saldırısındaki toplayacağınız puanlarla alakalı arkadaşlar. Gidiyorsunuz, şuraya basıyorsunuz. Puanlarınızı topluyorsunuz. 3 gün paraşüt, 3 günlükte maske falan filan. Geç. Bunu da geç. <clears throat> Şunları geçelim. Yeni gelen etkinlikler. Ha, mesela burası var. Bunlar neymiş? Uçak pilotu lisansı. Bu lisansları toplamamız lazım. 7 günlük elbise veriyor. Aslında bunlar şey kısmında var diye biliyorum. Ha, göremiyorum lan. <laughs> Geç. Onları nereden toplayacağız? Onları redeem code yeri de burası arkadaşlar. Şimdi ilk başta redeem code olayına bakalım. Ondan sonra UC olayına bakacağız. Şimdi birinci kodumuz arkadaşlar Godzilla Kong. Tamam diyelim. Ha, bir tane bundan geldi. Güzel. İkinci kodumuz Godzilla vs Kong. Ha, bir tane daha geldi. Üçüncü kodumuz Titan, daha doğrusu Titans Last Stand.
Geldi. Bak bundan 3 tane oldu şimdi. Şöyle bir bakarsak neredeydi o? Bir dakika. Şurada mıydı? Aynen bak 3 tane yaptık. Ama şunları nasıl yapacağız? Acaba yeni kodlar gelecek mi? Yeni kodlar geldiğinde arkadaşlar paylaşırız. Şimdi bunları bu şekilde alabiliyorsunuz. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi benim 592 UC'm var. Şimdi ben hemen bir Midasbuy'a geçiş yapayım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir girelim sayfaya. Tamam, sayfamızdayız. Şimdi ben hemen ekrana vereceğim sayfayı arkadaşlar size. Şöyle verdim. 100 tane şurada gümüşüm var değil mi? Şurayı tıklayalım. Normalde bak daha önce ne almışım? 10 UC almışım. Mayıs'ın 11'inde. Ne var? 5 UC var, 10 UC var, 20 UC var. Bakalım UC verecek mi? Şunu falan veriyor diyorlar arkadaşlar. Bakacağız. Benim UC'm ne kadardı? UC'm 592. Çevir. 5 UC verdi. Okey diyelim. Redeem diyelim. Aa, bir dakika. Aa, bir dakika. Benim şeyden çıktı bu. Hesaptan çıktı. Hesaba tekrar giriş yapayım arkadaşlar. Bekleyin abi. Hemen girişimizi bir yapalım bakalım. Evet, hesaba giriş yaptım tekrardan arkadaşlar. Şeyim sıfırdı zaten. Şuraya bir tıklayalım. Şuraya bakalım. Mayıs'ın 25'i. Tamam. Kullan diyelim. 510. Okey diyelim. Tamam. Şu an kullandık. 592 normalde UC'm var arkadaşlar. Şöyle bir hemen oyunun ekranı vereyim ben size. Bunu bir kapatalım. 592 UC'miz bakalım. Bunlar ne? Ha, bunlar az önce çıkan şeyler. Artacak mı? Evet arkadaşlar. Oyunu açıp kapadım. Oyunu açıp kapatınca arkadaşlar UC direkt geldi. 597 oldu. Yani çalışıyor ya, Midasbuy'da bir sıkıntı yok şu an arkadaşlar. Şimdi benim başka bir hesap daha var. Bir hafta daha geçsin mesela. Onda da deneyeceğim. 50 tane şu an gümüş var. Bir hafta sonra 50 gümüş daha oraya basacağız. Oradan da bir deneyeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, Midasbuy'dan yine UC alabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, video bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Ben buldum abi.
Tamam. Avuk falan vardı ondan dolayı.
Ha, M4 var bende. Geldi.
Aa, bot mu?
Aynen.
Yedi gibi çıktı.
Hadi çıkalım abi.
4 istiyor mu 4x? Bu ne?
4. İstiyor.
Ben de vereyim.
4'e gerek yok. Ya dursun sen de şu an.
Tamam.
Nereye alayım ya. Biraz patlattım ama olsun. Ha 4'ü ver abi.
Ayak sesi.
Bottur abi. Burada. Burada değil miydi lan bu?
Abi. Ha bunu.
Abi sen vur. Benim mermim azalacak.
Tamam. Bot. Ben şu
Ben burayı alayım. Sen orada bekle. Tamam mı?
Tamam. Ben şu bottan bakayım bir silah bir şey yelek melek var.
Bomba geldi bana.
Dikkat et. Heh, Allah razı olsun bak.
Adam önümde. Tamam. Ha, ona vurdular. Biri çatıda burada.
Geliyorum. Ben karşıdaki binaya çıkıyorum.
İyi attı. Gördüm. Buradan oraya bomba gitmiyor. Bir dakika. Biraz yedi. Biraz da o yedi.
Heh, gördüm onu.
Abi ikisi önümde.
Adamlar burada.
Baydım birini burada çatıda.
Tamam. Ya indi evden aşağıya, arkaya geçti orada. Yukarı çıkıyor bir kişi daha.
Biri kaldırmaya gidecek arkadaşını. Alan dışı kalıyor bunlar.
Tamam. Bekleyelim mi?
Ben bekliyorum burada.
Biri geliyor benim yanıma.
Geliyor ya. Yok ya.
Ayak sesi var mı?
Arkanda arkanda. Arkadaki mantarda. Mantara girdi. Birinci kat. Sen ona bak. Buradakilere ben bakarım. Aa sol gördüm.
Çıkıyor. Çıktılar. Baydım. Bitti.
Gider.
Ay. Ya burada bitecekleri belliydi. Bunların durumları kötüydü. Çok geç kaldılar hem.
Aynen.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.